Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Kırklareli Lüleburgaz'dayız. Ömer Bey, Mesut Bey yanımızdalar. Şimdi iki ortak güçlerini birleştirmişler. Çok güzel projelere imza atıyorlar. Nizam Makine'deyiz. Bakalım bize hizmetlerinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sizi kısaca bir tanıyalım önce.
Ben Ömer Yüksek, kendim makine mühendisiyim. Bu sektöre, yani imalat sektörüne yaklaşık on üç yıldır hizmet veriyorum.
Evet.
Kendim makine mühendisiyim. Bazı firmalarda yöneticilik yaptım. Tasarım işinde çalıştım. Yani bu işin en altından en üstüne kadar her aşamada çalıştım.
Evet, evet. Tamam.
Şu anda işletmemizi yaklaşık iki bin yirmi yılında pandeminin tam ortasında, evet, en zor süreçte yani bazı e, zor dönemi fırsata çevirdik.
Tam o zor süreçte herhalde hayata geçirmişsiniz. Evet.
İşletmemizi kurmaya karar verdik Mesut Bey'le.
Güzel. Nasıl gidiyor işlerimiz, çalışmalar? Memnun musunuz?
Çok memnunuz. Yani e, pek tatil yap evet.
Sisteminiz oturdu. Çok izin yapamıyorsunuz. <laughs>
Pek tatil yapamıyoruz. O sıkıntımız o.
Evet, evet.
Yani müşterilerimizi memnun etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Elinizden gelen gayreti gösteriyorsunuz.
Evet.
Tabii şimdi siz geçmişte o sahadaki tecrübeniz, müşteri portföyünüz sizi de boş bırakmadı herhalde anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet. Evet. Yani bu işe girme sebebimiz de öyle oldu. Yani bundan beş yıl önce kafamızda böyle bir işletme kurma yoktu.
Evet.
Yani daha önceki çalıştığımız, tanıştığımız müşteriler memnun kalmışlar. Görüştük. Böyle böyle ihtiyaçlar vardı. Ee, çalıştığımız firmaların bazıları da sektörden çekildi. Baş, başka yönlere yöneldiler.
Evet, siz de dediniz.
Yani bize de fırsat doğdu diyelim.
Ya olur tabii, şimdi ticaret bir yerden başlaması gerekiyor.
Evet.
Hikayenin bir yerden başlaması gerekiyor. Sizin o verdiğiniz güven, tecrübe, işte insanlar sizi tercih etmişler.
Evet.
Bize bu işi yapar mısınız, çözüm ortağımız olur musunuz demişler. Siz başlamışsınız.
Siz de teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin diyelim. Sizi de tanıyalım kısaca biraz.
Evet, ben e, Mesut Özgüler, Talaşlı İmalat Ustasıyım. doksan dört yılından beri bu sektörün içerisindeyim.
Evet.
E, evet, e, Ömer Bey'le de uzun yıllardan birlikte çalışıyoruz zaten.
Berabersiniz artık. Güçleri birleştirdik. Güzel.
E, böyle bir firma kurmayı düşündük, hevesledik, heves ettik ve bu sektöre girdik.
Güzel. Güzel.
Şu anda e, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz yani.
Hizmetlerimiz gayet kaliteli, iyi bir şekilde ilerliyor.
Evet, hizmetlerimiz, makine imalatlarımız güzel bir şekilde devam ediyor yani.
Peki, Allah kolaylık versin diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi sistemi açalım. Kime hitap ediyorsunuz sektör olarak?
Tabii. Yani bizim işimiz hidrofil pamuk, yani kasarlanmış pamuktan sonraki kısmı, bunun paketlenmesi, işte yani ürünün belli bir aşamaya getirilip paketlenmesi ve E, kozmetik sektörü olarak da makyaj pedi makinesi.
Şu bayanların yüzüne kullandıkları böyle makyaj e, sonrası değil mi?
Evet.
Böyle silinen dediğimiz, evet evet.
Evet, makyajlarını temizlemek için kullanılan petler. Yani biz pet olarak kullan- söylüyoruz da.
Evet evet. Onları makinelerle yapıyorsunuz.
Evet, onları kesip paketleyen makineler yapıyoruz. Yani son ürün haline getiriyoruz.
Yapıyorsunuz. Tamam. Süreç nasıl devam ediyor? Mesela ben size ulaştım. Bu sektörle ilgili bir hizmet alanım var. Bu makinenizden istiyorum. O konukla olan diyaloğunuzu bir anlatır mısınız?
Evet. Yani genelde bizim makinalarımızın bir standardı var. Belli kalıplar içinde üç, dört ya da sekiz gözlü, yani bu müşteriye bağlı. Özel istek olursa işte kenarları dikişli. Yani onun için özel bir tasarım yapıyoruz. Yani bütün tasarımlar da kendimize ait.
Evet. Güzel.
Daha önceki e, tecrübelerimize istinaden üstüne katarak yeni yeni şeyler katıyoruz.
Tabii yenilikler de yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Yani makinalarımız müşterinin isteğine göre, yatırım maliyetine göre yani yarı otomatik, tam otomatik ve manuel oluyor.
Evet. Üçe mi ayırdınız bunu burada?
Evet. Yani bunlar arasında biraz fiyat farkı var.
Tabii mecburen o arada bir fark çıkacak.
E tabii. Yani bu e, işletmenin elemana yatırımıyla alakalı. Kimisi ben elemanla uğraşmak istemiyorum diyor.
Ha, kapasitesine göre değil mi?
Tam otomatik alıyor. Evet.
Evet.
Yani şu an Türkiye'de bir e, eleman sıkıntısı var.
Bu her sektörün aslında kanayan bir yarası.
Evet.
Biz bunu hep röportajlarımızda duyuyoruz.
Kesinlikle. Yani
Sizde de aynı şey, karşı tarafta da aynı şey.
evet. O yüzden makineler ister istemez otomatikleşiyor.
Bunlar duyuyor.
Yani biz
İnsan sayısı azalıyor ama makine gücü artıyor.
evet. Genelde e, yurt dışına da makine yapıyoruz. Yani İ- İran, İran'a yaptık, Türkmenistan'a yaptık.
Nerelere yaptınız? Var mı öyle bir? İran'a gönderdiniz. Güzel, güzel. Devam ediyor değil mi?
Yani burada işçilik ucuz olduğu için bunlar daha çok manuel makineleri tercih ediyor.
Hmm. Manuelde mi? Tercih.
Ama Türkiye'de daha çok otomatik makinelere yöneliyor firmalar.
Evet. Ee, bir çizim, tasarım, teknolojiyi kullanıyor musunuz bu esnada?
Evet, kullanıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz onu?
Yani e, üç boyutlu çizimlerimiz var. Aynı zamanda da C N C işleme merkezimiz var.
Güzel.
Bunun için de e, C A D ve C A M programlarını kullanıyoruz.
Gibi programlar kullanıyorsunuz.
Evet.
Konuğa bir sunum yapıyorsunuz. Herhalde onayladıktan sonra mı işlem başlıyor?
Evet. Yani her şey karşılıklı konuşulup kağıda döküldükten sonra biz işlemimize başlıyoruz. Projelerimiz de ortalama yetmiş beş doksan gün.
Ha, süre veriyorsunuz termin olarak.
Evet. Yani termin veriyoruz.
Hı hı.
Bu süreçte de işte başlıyoruz, teslim ediyoruz.
Teslim ediyorsunuz. Peki hemen beyefendiye dönelim. Şimdi bir makine yaptınız.
Evet.
Ee, yerine götürüp siz mi kuruyorsunuz? Montaj, onun eğitimi nasıl ilerliyor bu süreç?
Tabii tamamen e, bize ait, Ömer Bey'le bize ait e, montajı, eğitimi, yani
Orada duruyorsunuz herhalde değil mi firmada?
tabii ki orada e,
Yani iyice bir makinenin çalışmasını.
bir hafta kadar, on gün kadar e, oradaki işletmenin e, çalışan kişilerinin kapasitesine bağlı.
Evet.
Üç günde olabiliyor, beş günde oluyor, bir haftada olabiliyor. O süreçlerde eğitim verebiliyoruz yani.
Her şey size ait.
Tabii tamamen, evet, aynen eğitim dahil hepsi bize ait.
Bu işin kurulumu falan, montaj. Güzel. Peki.
Ee, bu işte bir de hijyen işi yaptığınız için aslında bakanlık onaylı şeyler var.
Evet.
Ne kullanıyorsunuz ham malzeme? Paslanmaz çelik mi nedir?
E, tabii ürünün temas ettiği her yerde paslanmaz çelik kullanıyoruz. Yani bu kesinlikle, yani buna Sağlık Bakanlığı da izin vermez zaten.
Sonuçta insan tenine temas eden bir ürün geçecek oradan.
Yani işletmelerin belli bir belgeleri var.
Evet, evet. Sizin tüm yeterlilik belgeniz var.
Evet var.
Hepsi var. Bir sıkıntımız yok.
Evet, yok, sıkıntımız yok.
Bu konuda iyiyiz. Peki. Hedef ne? iki bin yirmi dörde doğru gidiyoruz. Bir Ar-Ge var mı kafanızda işinizle ilgili?
Hedefimiz var. Kendimiz e, hatta bir buçuk senedir bir Ar-Ge üzerinde çalışıyoruz.
Bir altyapı var. Bir Ar-Ge var.
Evet, yani hidrofil pamuğu e, makyaj pedi haline getirmek istiyoruz.
Nedir bu?
Biz bizim makinalarımız normalde yarı mamülü alıp son haline getiriyor.
Hmm.
Ama bizim amacımız e, işletmenin maliyetini düşürüp, çünkü yaptığımız makinalarda yuvarlak kesim olduğu için yaklaşık yüzde otuz beş bir fire çıkıyor.
Evet.
Ve bunun geri dönüşü de olmuyor genelde. Bizim amacımız yani bu fireleri azaltmak için, evet, işletmenin ham pamuğu alıp, hidrofil pamuğu, kasarlanmış pamuğu alıp son ürüne kadar kendi işletmesinde yapmasını amaçlıyoruz.
Azaltmak için.
Yani bunu Türkiye'de yapan yok.
Ha, yani evet. Evet.
Hatta dünyada da yapan üç dört tane firma var.
Güzel. Güzel. Güzel.
Yani bu yapanlar da ticari amaçlı, yani dışarıya satılabilecek gibi tesisler kuruyor.
Hmm.
Bunların da maliyetleri çok yüksek.
Siz maliyeti
Bizim amacımız işletmeye kendine yetebilecek kadar düşük maliyetle üretim yapmak.
güzel. Yani e, işletmeleri de düşünüyoruz.
Evet.
Onların kesesine de düşünüyoruz. Ya bu da önemli aslında.
Kesinlikle.
E, iş ahlakı da önemli. Siz bu doğrultuda ilerliyorsunuz anladığım kadarıyla çalışmalarınız.
Kesinlikle.
E, sizi de tebrik edelim bu doğrultuda. Peki.
Teşekkür ederim.
Şimdi sizi tercih eden herkese neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkürünüzü de kısa kısa ikinizden de alacağım.
Tabii. Bizi tercih eden tüm işletmelere, yanımızda olan tüm arkadaşlara çok teşekkür ederiz.
Evet, desteklerini de bekliyoruz.
Desteklerini bekliyoruz. Birlikte güçlüyüz.
Evet, İnşallah diyelim. Bir de sizden alalım.
Evet, çalıştığımız firmalar, işletmeler, yaptığımız e, makineleri verdiğimiz müşterilerimiz hepsine teşekkür ediyoruz. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, peki. Her ikinize ve çalışanlarınıza ben başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Sektörünüzle ilgili inşallah sizin biraz sohbette bahsettik. Fuar çalışmaları da düşünüyorsunuz herhalde ilerleyen zamanda, değil mi?
Evet, düşünüyoruz. Mar- markalaşma sürecine girmek istiyoruz.
Biraz
Bunun için biraz daha zamana ihtiyacımız var ama fuarlar ve kendi markamızı artık dünyaya tanıtmak istiyoruz.
İnşallah yani fuarda, standta yerimizi alalım. Kendi ürünümüzü, kendi yerli milli markamızı herkese tanıtalım diyelim.
İnşallah.
Dünyanın her yerine neden gitmesin bu makinelerimiz, değil mi? Evet.
Kesinlikle.
Peki, sizlere başarılar. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler.